Selam arkadaşlar. Bugün Zirve Dedektör'ün kendi imalatı olan Zirve iki Pro'yu bugün altta mahzen var. Boşluk testinin videosunu çekeceğim. Bir başlayalım şu anda boşluk testinde. Bakalım, bakın boşluk algılamasını nasıl yapıyor. Dikkatlice izleyelim arkadaşlar. Bakın. Her zaman zirve adamını görüyordunuz. Bu sefer arkadaşlar farklı sistemde nasıl çalıştığını, cihazın herkeste çalıştığını görebiliyorsunuz. Oğlum yapıyor şu anda.
Oo başkan ne yaptın o?
Bakın. Bakın nereye kadar geliyor.
Ula Caner, Ula Caner helikopter mi oldun be mübarek?
<laughs> Bak duvar hareketini verdi. Duvardan çıkıyor arkadaşlar. Bakın geriye git diyor. Şimdi ileriden bir daha yapalım. Bir daha gelelim. Nereden tutuyor? Bakın arkadaşlar. Bakın dikkatli bakın. Altı mahzen. Cihaz bu yana attı. Tekrar geldi. Duvar verdi. Duvarı verdi. Evet. Net verdi. Evet. Abi. Yetişmiş ya. He?
Helikopter mi oldun be Caner?
Evet. Zirve dedektör arkadaşlar gördüğünüz gibi. Hep e, bu cihaz herkeste aynı. Orada dur şimdi üstünde. Sıfırla duvarda. Duvarda sıfırla derinlik alacağız. Şimdi yürü bu tarafa doğru. Bakın arkadaşlar. Yürüdü.
İki,
Geri mi döndü hemen?
iki buçuk metre başkan.
Heh, yok iki buçuk değil. Bir buçuk civarı.
Bir buçuk.
Buçuk metre falan.
Bir buçuk civarı. Bir daha al derinliği. Aynı yerden mi dönecek? Tam duvardan.
Gel bakayım.
Tuttu. Duvar. Tamam.
Yürü.
Yavaş yavaş hareket et. Derinlik alıyor.
İki. Doğru. Bir buçuk metre.
Bir buçuk metre değil mi?
Bir buçuk metre.
Bakın arkadaşlar. Boşlukta bir daha tutalım.
Şöyle yapayım.
Evet. Duvar verdi. İçeri girdi. Boşluğa girdi. Yukarı doğru duvarı nasıl alacak ona bakalım. Tam orada hemen ta duvarı verdi arkadaşlar. Bakın. Bu yanı dönerek yap şimdi. Yukarıdan gel. Bir daha da bitirelim. Geldik. Bu yanı verdi. Duvarı hemen veriyor. Görüyor musun? Geliyor. Nereye kadar boşluk bakacağız. Bakın nerede durduğuna bakacağız. Bir anda fren koyuyor ha. Görüyor musun?
Vallahi ya.
Tamam. Net. Arkadaşlar mahzeni de gösterelim de değil mi? Şey olmasın. Burası yıllar önce açılan bir mahzenmiş. Şurayı bakın. Altı içeri gidiyor. Şöyle de göstereyim de. Güneş vuruyor bakın. Kil toprak mahzen açılmış. Dediğimiz gibi arkadaşlar bu Zirve iki Pro.
Bu Zirve iki Pro.
Mineralini de aç.
Yap bu mineral testi de yapabiliyorsunuz. Boş hazneleri var bunun. İçine ne aramak istediğinizde koyabiliyorsunuz. Ön hazneye ya da arka hazneye koyabilirsiniz. Mineral testi de yapabilirsiniz. Zirve iki Pro bu arkadaşlar. Yaparsa kim yapar?
Zirve yapar.
Görüşmek üzere. Saygılar.